Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Ol menbe-i bâgi belagat, ol ahseni fazlı saadet, Hazreti Muhammed Mustafa'ra salavat. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke alimun hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvabul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz şehadetin destanlaştığı yer Çanakkale olacaktır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve leküm ma kesebtum ve la tus'elûne amma kânû ya'melûn ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem men gâtele litekûne kelimetullahi hiyel ulya fehuve fî sebîlillah. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Yüce Rabbimiz az önce okumuş olduğum ayeti kerimede biz kullarına şöyle buyurmaktadır. Önceki ümmetler gelip geçti. Onların yapıp ettikleri kendilerine, sizin yapıp ettikleriniz de size aittir. Siz onların yapıp ettiklerinden sorguya çekilecek de değilsiniz buyurulmakta.
Yüce kitabımız Kur'an'ı gönderen Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bu ayette bizleri geçmişten ibret alarak geleceğimizi inşa etmeye çağırmaktadır. Zira tarihte yaşananlar sadece bir hatıradan ibaret de değildir. Tarih bizim geçmişimiz olduğu kadar günümüz ve istikbalimizdir. Tarih geleceğimize ışık tutan değerlerimizdir, kutsallarımızdır. Tarihte nesilden nesile aktarılan ve unutulmaması gereken büyük hadiseler, büyük olaylar, büyük zaferler vardır. Milletimizin tarihindeki bu büyük zaferlerden birisi de elbette Çanakkale'dir. Sarıkamış'tır. Kurtuluş Savaşı'dır. Değerli kardeşlerim, Çanakkale imanın karşısında maddi gücün dize geldiği yerdir. Çanakkale, Yüce Rabbimizin ve la tehinu ve la tahzenu ve entum e'levne in kuntum mu'minin ilahirlaye, yılgınlık göstermeyin, hüzünlenmeyin. Eğer iman etmiş kimseler iseniz üstün gelecek olan mutlaka sizlersiniz. Müjdesinin bir kez daha tecelli ettiği o kutsal yer, o kutsal mekandır. Evet, Çanakkale imanın küfre, hakkın batıla, haklının haksıza karşı zaferinin perçinlendiği yerdir. Çanakkale kuzeyden güneye, doğudan batıya nice vatan evladının mukaddesat uğruna omuz omuza şehadete koştuğu o kutsal mekan, kutsal yerdir. Evet, Çanakkale, İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy rahmetullahi aleyhinin Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Dizilerinde ifade ettiği gibi şehadetin destanlaştığı, bir milletin Allah aşkı ile şahlandığı bir yerdir. Çanakkale, çağdaş dünyaya savaş ahlakı ve savaş hukukunun öğretildiği müstesna bir mekteptir, müstesna bir okuldur. Aziz milletimiz, asil milletimiz varlığına kasteden hayasız akınlar karşısında unutulmayacak bir insanlık dersi vermiştir bütün dünyaya. Allah Allah nidalarıyla cepheye koşan Mehmetçiğimiz, bakınız şu şefkate, yaralı düşman askerini sırtında taşıyacak, onlara kırbasından su içirecek kadar da yüce bir ruha sahiptir. Evet, bizim ecdadımız savaşta bile esir düşen o düşmanına merhamet gösteren bir asalet sahibidir Müslüman Türk askeri. Değerli kardeşlerim, Çanakkale ortak ideallerde bulun, bulunmanın, millet ve ümmet bilincine sahip olmanın en güzel tezahürlerinden biridir. Manevi değerlerin üzerinde hiçbir maddi değer tanımamak gerektiğinin nadide bir örneğidir. Zira Çanakkale'de dilleri, renkleri, coğrafyaları farklı. Nice vatan evladı din, millet, vatan, hak, hakikat, adalet ve fazilet için en kıymetli varlığı olan canından geçmiştir. Evet, en kıymetli varlığı olan canını vermiştir. Anadolu'nun her evinden, Rumeli'den ve Rumeli'nin her bölgesinden, Şam'dan, Bağdat'tan, Kahire'den, Trablus'tan, Üsküp'ten, Kosova'dan, Saraybosna'dan, Kafkasya'dan son ehli salibin salvetini yıkmak için Çanakkale'ye akın etmişlerdir o imanlı Müslüman Türk askerleri.
Ve neticesinde milletin izzet ve onuru çiğnetilmemiştir. Ümmetin umudunun tüketilmesine hiçbir şekilde izin verilmemiştir. Karanlıkların bugünümüzü ve yarınımızı esir almasına hiçbir şekilde izin verilmemiş, müsaade edilmemiştir. Bizim için bir dönüm noktası olan Çanakkale Zaferi'ni bugün millet olarak elbette en güzel, en mükemmel şekilde kutlayacağız. Tarihte eşine az rastlanan böylesi büyük bir hadiseyi bu minberlerden, bu kürsülerden, bu mihraplardan anlatmaya elbette devam edeceğiz. Ancak bizler Çanakkale'yi ve diğer zaferlerimizi anmakla yetinmeyiz. Bu zaferlerimizi sadece belirli merasimlere indirgemeyiz. Ecdadımızın başarılarıyla övünüp onlarla avunmayız. Zira burada asıl olan bu başarılardan büyük dersler ve büyük ibretler çıkarmaktır. Bugünümüzü ve geleceğimizi bu zaferlerin ışığında bize düşen inşa etmektir. Değerli müminler, bugün bize düşen en asil görev Çanakkale'nin o muazzam ruhunu iyice idrak etmek, iyice yaşamak, onu ruhumuza nakşetmektir. Geçmişten günümüze nice hain teşebbüse rağmen yok olmayan bu ruhu bizler nesilden nesile aktarmak zorundayız. Toprak altında metfun bulunan lakin hala dinimiz İslam'a göre, Kur'an'a göre, inancımıza göre diri olan aziz şehitlerimizin hatıratına sahip çıkmak zorundayız. Onların uğruna canlarını feda ettikleri, onların uğruna canlarını seve seve verdikleri yüce değerlere sımsıkı sarılmak zorundayız.
Zira cennet kokulu bedenlerini biz göremesek de, seslerini işitemesek de aziz şehitlerimiz bizden bunu beklemektedir. Bunun için canlarını seve seve verdiler. Sohbetimi gönülden amin diyeceğimiz şu duayla bitirmek istiyorum. Allah'ım, canını senin yolunda feda eden, varlığını varlığımıza, izzet ve onurumuza adayan bütün şehitlerimizin makamlarını âli eyle Allah'ım. Bizlere onlarla birlikte kıyamet gününde, mahşer yerinde Peygamber Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında haşrolmayı lütfeyle Allah'ım. Allah'ım, bizleri şehitlerimizin yüce ruhlarını taşıyanlardan eyle. Şehitlerimizin ruhlarını severek verdiği o yüce makama, o yüce ideale uğraşmayı nasip eyle. Bizleri şehitlerimizin aziz hatıralarına sahip çıkanlardan eyle. Bizleri şehitlerimizin uğruna canlarını verdikleri değerleri yaşayan ve o değerleri yaşatanlardan eyle Allah'ım. Bizleri bu değerlere ihanet etmekten, bu değerlere karşı tutarsız olmaktan, bu değerlere karşı duyarsız olmaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Bizleri o canlarını veren şehitlere layık, asil, asaletli evlatlar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Her birlerinin kabirlerini pür nur, mekanlarını cennet, derecelerini âli eyle Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin ve selametun alel hazirin velhamdülillahi rabbil alemin. Kabulü dua, aşkı niyaz, bi hurmetil Fatiha. Euzubillah.